Merhaba Fenerbahçe taraftarları. Sizlere yine önemli bir haberle geldik. Başlamadan önce kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki Fenerbahçe'mizle ilgili hiçbir haberi kaçırmayın. Bugün, Joao Pedro'nun ayrılığından bahsedeceğiz. Kendisi artık Acun Ilıcalı'nın takımı Hull City'de. İngiliz kulübü, oyuncu ile bir artı bir yıllık bir sözleşme imzaladığını resmi olarak açıkladı. Fenerbahçe'deki performansı. Joao Pedro, geçtiğimiz sezon Cagliari'den Fenerbahçe'ye dört virgül altmış sekiz milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu. otuz iki yaşındaki forvet, sarı lacivertli formayla yirmi sekiz maça çıktı, beş gol attı ve bir asist yaptı. Ancak, bazı önemli performanslara rağmen takımda kalıcı bir yer edinemedi. Bu yaz, Pedro Fenerbahçe ile olan sözleşmesini feshetti ve serbest oyuncu olarak Hull City ile anlaştı. İngiltere'de yeni bir başlangıç yapmayı hedefliyor. Ne düşünüyorsunuz taraftarlar? Bu transfer hakkında görüşlerinizi yorumlarda paylaşın ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Fenerbahçe'mizi daha da güçlendirelim.